Her şey, her şey el yakıyor. İnan olsun el yakıyor her şey. Biz böyle bir şey yaşamadık. altmış yedi yaşındayım. Böyle bir şey yaşamadık ya. Devrim yaşadık, neler yaşadık. Böyle bir şey yaşamadık. Bu kadar yiyen adam da olmadı. Günah yazıktır. Bu kadar halkın ekmeğinle oynanmaz. Ben bir marketten bir markete gitmek zorunda mıyım daha mı ucuz diye.
Öyle mi yapıyorsunuz?
Öyle yapıyoruz tabii. Beş kuruş ucuz mu diyor oradan oraya. Ben bu yaşta niye market market dolaşayım ki?
Eskiden böyle miydi peki?
Hayır, hayır, hayır. Asla. Değildi. Tayyip git, git, git. Yordun bizi, öldürdün bizi. İlacımı alamadım. İlacımı alamadım. Parayla diye. Git ya, bizi ne hale getirdin ya. Yazık gelecek nesle, çoluğumuza, çocuğumuza. Acımıyor musun? Duysun bizi ya. Bu feryadı duysun artık. Yeter yani, yeter.